Bugün PKX'e gireceğiz. 5 like gelmemiş. Ama belki buna 5 like gelirse sonra yaparız. Neyse hadi. Başlıyoruz. PKX'e başlayalım. Şimdi aklımda bir şey var. Mesela benim burada durun. Benim burada hani şeyim var ya, adı neydi bunun ya? Şunun adını unuttum. Ha. Bu var ya mesela bunu koyayım. Burada oyunda mı? Bakayım. Yok oyunda değiller. Oh be. Oyunda değiller be. Bekle şuradan. Şimdi rakunlarımızı birleştireceğiz arkadaşlar. Niye giremiyorum? Rakun birleştirme yapacağız. Hemen birleştirmeye gidelim. Neyse. Oha. Ama çok şeyler. Teknolojik rakun yapalım mı? Buz rakun var. Teknolojik rakun. Evet. Bakalım ne olacak. Başlıyoruz. Şu sesini çok iyi. Buz rakunu mu aldı? Buz rakun. İstediğim. Birleştirme yaptık yine. Şimdi Sultan Papağanı'nla birleştirme yapacağız o yüzden. Şöyle Sultan Papağanı. Çok güzel buz rakun. Arkadaşlar bu ne? Ay ejder. Şimdi bekle biz bir girelim. Hemen. Burada Galaxy At Baltıklı kapibara. Oy çok iyi. Neon Doğan var. Şununla iki ayaklı Hindistan cevizi, yani şuyla şunu birleştirebilir miyiz acaba? Olur mu? Bir deneyelim mi? Bunu mesela <laughs> Ben bunu hiçbir şey birleştiremiyorum. Alıyordum da şunlar neyle alınıyor? İki pil toplamamız lazım. İki. Oğlum iki pil nasıl toplayacağız? Nasıl? Bekle. 5 balık yakala. 5 balık yakalayalım hemen. Koş koş. Şunlar. <gasps> Ya şunun şu güzelliğine bak ya. Oo, çok tatlı. Keşke teknolojik rakun gelseydi ama neyse. 5 balık yakalamaya gidelim. Ver bakayım. Versene. Görevde saçını boya. Abi saçımı boyarım da ilk 5 balık tutalım. Hemen başlayalım. Ver artık aga. Birinci balığımızı yakaladık. İkinciyi yakalayalım hemen. Bu iki olacak. Hadi iki. Hadi hadi. İkinciyi de aldık. Üç. Şu buzrakı da bak. Çok tatlı. Hadi ver.
Ver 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 ver, hadi ver artık. Üçüncüyü de aldık. Oğlum niye hep aynı şey? Olmaz Kerim bu arada. Onu söyleyeyim. Olmaz Kerim. Kerim olmaz. Kerim kimse artık. Hemen dördüncüyü de yapalım. Ana 5 olacak zaten kolay. Kolay balık tutmak. Bir de saçımı boyayacağız. Saçımı boyatmak çok efsane be. Tırnak yapma yok mu oyunda? Başını aldım. Yo niye hep aynı balığı tutuyor ama? Neyse beşinciyi alacağız. Hemen beşinciyi alalım. Hadi bunu da halledelim. Hep aynı balık çıktı. Ve bu da oldu. Evcil hayvanına 5 oyun oyna demiş. Yaptık. X'te Cifos'a 3 kez 3 yıldız kazan. Nasıl yani? X'te Cifos'unda 3 kez 3 yıl. Saçını boya 8 kez fazla X'te veya Turbo Race oyna. Saçını boya. Şimdi saçımızı bir boyayalım. Hadi bakayım Rakınım. Çok tatlısın. Ah, hediye düştü. Çok iyi. Şunu ne yapsak? Ay, salalım. Hediye düştü, yaşasın. Hemen gidişle zengin olamadı. Bir tane daha yapalım. Bekleyin arkadaşlar. Şunları yapalım hemen. Şöyle. Hediye veriyor, şuna bak. Ana dur dur.
İki ayaklı Hindistan cevizi almışım. Bir şey söyleyeceğim. Bunların üçü de aynı. Ben bunların üçünü de birleştirebilirim. Yapsak mı? Nasıl bir şey olur acaba ya? Bence iyi bir şey olur. Hindistan cevizi. Arkadaşlar benimle gurur duyar. Merhaba kanalım. Ve kanalıma gidelim. Ne yapacaktık bu arada? Saçımızı boyayacağız. Saçımızı boyatmak neredeydi? Bir sıra. Ama saçımızı boyayamıyoruz. Ha pardon, saçımızı böyle boyayabiliyoruz. Bekle. Şöyle lila rengi olsun. Şu nasıl? En sevdiğim bu renk ya. Bu iyi mi? Hani en iyi bu. Satın al diyeceğim. Hemen saçımızı da boyattık. Ne geldi? Saçımı yiyeceğim mi içeceğim mi belli değil. Lan git. İstemiyorum be ya. Saçımı boşu boşuna şey yaptım. Şimdi sıradaki göreve gidelim. Ne? Ne yapacağız onu bile bilmiyorum. Robotun içine giriyoruz yani. Ne yapacağız bakayım bakayım. Şu an gittim. 12 tur sandık dost yürüyüşü oyunu. 12 tur sandık dost yürüyüşü. Mı? Ama bu Cirazron. Sandık dost yürüyüşü değil ki. Neyse girelim. Çok güzel ya. En sevdiğim bu. Hemen kapatalım. Ben de alacağım artık. Tek kapılar dikkat et. Açık kapıların geçti. Daha hızlı oldu. Ya ben niye? Hayvancağızım yanımda.
Arkadaşlar iyi oynuyorum. 12 tur mu dedi o bu arada? Nasıl vuruldum? Oy bu çok zor. Kötü yere düştük. Şöyle. Aklıma bir şey. Alabiliyor muyum? Yok, tamam. Biraz daha para kazanmam lazım. Biraz daha para kazanmam. Aklıma bir şey geldi. Yağmur. Yağmur mu? Bir şey diyeyim mi? Yağmur acaba? Yağmur? Acaba yağmur yağmur mu oldu? Yağmur? Neyse. Bununla gidelim hemen. Ay çok tatlı. Bir kere daha oynayalım. Hindistan yarısı. Arkadaşlar şimdi geldik. Ne yapsak? Şimdi ben hemen şimdi hemen koşuyorum. Koş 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 koş. Benim bu küçük yavrucuğum bir şey yapamıyorum.
Hiç kimse bu hayvanını düşünmez be. Ay gittik vallahi. İyi. Allah gitmemiş. Totem git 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 git. Hadi. Oğlum ne taraftan? Oy. Birinci olamadım ama neyse. Ya yanlış yerine gitmişiz. Zıplamıyor ki hayvanım. Kaçıncı oldum ya? Dört çevrim koşu maçları var. Saçını mı? Yok saç mı? Dostumla beraber üç kez sandık dostu. Sandık dostumla beraber üç kez sandık dostu. Ha dur. Dur arkadaş alanlar. Aha çark. Hadi. Para gelsin. Ya bu rakun niye geliyor Allah'ın seversen. Hani gelmeyen? Sandık dostum da gelsin be. Sefer. Keşke sandık dostum. Arkadaşlar başladık. Allah oldu. Hop. Bu taraftan gelecek biliyorum.
Ay. Korktum ya. O sırada mor oluşmuş. Ay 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 ay. Oh, seviye tamamladık. Hoppa. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Evet, koş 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 koş. Koş, başla. İlk ben, ilk ben, ilk ben, ilk ben. İlk ben. Ben ilk kazandım. İlk ben kazandım. Hayır. Şöyle bir gülücük atayım.
Oğlum. Lan. Bunu niye alamıyoruz? Ya şu görev bile kapanmadı bu. Neyse. Seçilmiyor. Bir fotoğraf çekelim bari. Paylaşıyorum.
Arkadaşlar pardon, konuşmuyormuşum. Bakın şimdi şöyle <clears throat> bir tane şunu ekleyelim. Hemen küçült. Belki biraz daha küçült. Oğlum biraz büyük. Çöpe atma, o ne küçücük oldu. Şöyle. Düzeltme yapmam lazım. Böyle. <laughs> Hemen alalım. Tamam. Ha, paylaş. Tamam. Yanına takipçim 5 takip. Tamam. Aa. Yeni şeyler paylaşmış. Bakayım. Oha, birinci olmuş. Arkadaşlar böyle oldu. Neyse. Sonraki videoda görüşürüz.